Türkiye'de Avrupa Birliği üyelik sürecinde temel hak ve özgürlükleri ilgilendiren yasal ve kurumsal düzenlemelerde önemli değişiklikler gerçekleştiriliyor. Bu değişikliklerin içinde iç güvenlik sektörüne ilişkin uygulamalar da yer alıyor. Bu kapsamda son dönemde adını sıkça duyduğumuz bir kavram öne çıkıyor. Sivil gözetim. Sivil gözetim, kolluk birimlerinin faaliyetlerinin ve kolluk yetkilerine dayanak oluşturan politikaların yeterli yetki ve kaynaklara sahip birden fazla sivil makam tarafından izlenmesi anlamına gelir. Söz konusu sivil gruplar, ilgili politikaları ve harcamaları, polis, jandarma, sahil güvenlik gibi iç güvenlik kuvvetlerinin faaliyetlerini ve bunlara ilişkin politikaları insan hakları temelli bir bakış açısıyla gözden geçiriyor.
Vatandaş odaklı kamu güvenliği temelini meşruiyette bulur. Bu meşruiyet kelimesi hukuk devletinin temelidir. Bir toplumda devletin görevi, en temel görevi güvenliği sağlamaktır. Önce bir güvenliğin sağlanması gerekiyor, arkasından da özgürlüğün sağlanması gerekiyor. İşte vatandaş odaklı güvenlikte bu ortaya çıkıyor.
Türkiye'de A B uyum sürecinde kolluğun sivil gözetimi alanında faaliyetler yürütülüyor ve projeler uygulanıyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından yürütülen İç Güvenlik Sektörünün Sivil Gözetiminin Güçlendirilmesi Projesi üçüncü Aşama, Avrupa Birliği tarafından finanse ediliyor. İçişleri Bakanlığı K İ H B İdaresi ise projede faydalanıcı sıfatıyla yer alıyor. Projeyle sivil otoritelerin kolluk kuvvetleriyle ilişkilerinin A B standartları ile uyumlu hale getirilmesi, vatandaş merkezli bir çerçeve içerisinde çeşitli denetim mekanizmalarının geliştirilerek sivil gözetimin güçlendirilmesi amaçlanıyor. Katılımcı bir bakış açısıyla hesap verebilirlik ve şeffaflığın öne çıktığı yasal çerçeve ve değişiklik önerilerinin hazırlanması hedefleniyor. Ayrıca temel hak ve özgürlüklerin daha etkin bir şekilde kullanılması destekleniyor. Ek olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sivil gözetim süreçlerindeki rolüne yönelik bir strateji hazırlanıyor. Bu kapsamda yasal ve kurumsal altyapının geliştirilmesine yönelik birçok faaliyet yürütülüyor. Hem yerel hem ulusal düzeyde sivil gözetim kavramına ilişkin farkındalık artırmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. İçişleri Bakanlığı'nın ve İç Güvenlik Kuvvetleri'nin kurumsal kapasitelerini geliştirmeye yönelik eğitimler veriliyor.
Kaymakamların, valilerin ve ilgili tüm yerel aktörlerin sivil gözetime ilişkin kapasiteleri geliştiriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışanlarının sivil gözetimle ilgili kapasitesi artırılıyor. on dokuz ilde mülki idare amirlerinin başkanlığında kurulan yerel önleme ve güvenlik kurulları hız kesmeden çalışıyor. Sivillerden oluşan kurul üyeleri paydaşlarla istişare halinde yerel güvenlik sorunlarına yaratıcı çözümler bulmaya, yerel önleme ve güvenlik planlarını hazırlamaya ve uygulamaya yönelik olarak çalışıyor.
Yerel Önleme ve Güvenlik Kurulları projemizin sivil gözetimi gerçekleştirmek üzere kurulmuş çok güzel bir mekanizma, çok güzel bir model. Amacımız burada vali ve kaymakamların kendilerine verilen suç önleme konusundaki yetkin, e, yetkilerini etkinleştirmek, suç önleme konusunda proaktif bir yaklaşımı uygulamak. Türkiye'de ilk defa suçu önlemek için ilgili ve bilgili tüm kişiler bir masanın etrafında toplanıyor, ortak kararlar alıyor ve uyguluyor.
Diğer yandan sürdürülebilirliğin sağlanması için yasal bir çerçeve oluşturuluyor.
Herkes yaşadığı yerin ihtiyacını veya yaşadığı yerdeki problemi mutlaka oraya sonradan gelen veya günde bir saatini geçiren insandan çok daha iyi bilir. Vatandaş odaklı kamu güvenliği projesi yaptığınız vakit insanlar yaşadıkları yerdeki kendilerini tehdit eden unsurları size daha doğru anlatabilirler. Siz de onlara daha doğru çözümler üretebilirsiniz.
Beşiktaş ilçemizde sivil gözetimin güçlendirilmesiyle ilgili bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızla birlikte sivil toplum kuruluşları ve yerel medyayı da bu işin içine katarak öncelikli olarak güvenlik sektöründeki avantajlı ve dezavantajlı unsurlarımızı ön plana çıkardık, tespit ettik ve bunların dezavantajlı kısımlarını bertaraf ederek vatandaşı da bu işin içerisinde tutup güvenlik sektörünün vatandaş odaklı daha doğru bir yönetime getirilmesi için gerekli olan çalışmaları ve hazırlıklarımızı yaptık. Daha doğru sorunların tespiti, bu tespitlerin de vatandaşlarımızla birlikte sonuçlarının çıkmasını hem takibini hem de suçların önlenmesini bu anlamda birlikte ve beraberlik içerisinde yürüteceğiz.
Bu projenin Hatay'da düzenlenmiş olması, halkımızın güvenlik ihtiyaçlarının belirlenmesi ve uygulanmasına yönelik olarak büyük bir katkı sunacağını düşünüyorum.
Sivil toplum olarak aslında çok önemsiyoruz süreci ve kamuyla da birlikte çalışmanın önemini biliyoruz. Çünkü burada bizim tek başımıza sürecin içinde yer almamız mümkün değil. Özellikle güvenlik güçleriyle burada çok kritik noktalarda bir araya geliyoruz. Belediyelerle bir araya geliyoruz. Tespitlerimizi onlara aktarıyoruz. Onların ulaşamadığı noktalarda tamamlayıcı bir rolümüz var. Ee, bu işbirliklerinin de özellikle kamu güvenliği açısından çok da kritik olduğunu düşünüyoruz.
Suç önleme sadece kolluk kuvvetlerinin değil, aynı zamanda tüm S T K ve iş dünyasının görevlerinden bir tanesi. Bu bilinçle birinci Organize Sanayi Bölgesi olarak ASOSEM'i geçici koruma altındaki Suriyeli yabancılara açarak onların meslek edinmelerini ve e, bir mesleki becerileri artırmalarına e, fayda sağladık. Bu sayede onlara sürdürülebilir bir iş hayatı e, sağlamış olduk. Bu projenin içinde olmaktan birinci Organize Sanayi Bölgesi olarak son derece büyük şeref duyduk. U N D P'ye ve İçişleri Bakanlığımıza teşekkür ederiz.
Önümüzdeki dönemde de Türkiye'de en iyi sivil gözetim modelini ortaya koyarak temel hakların ve hukukun korunması, suçların önlenmesi, demokratik ilke ve değerlerin hakim olduğu güvenli bir toplum yapısının desteklenmesi için çalışmaya devam edeceğiz.